Peki. Yani ne olursa olsun. Şimdi e, bu bağlamda sizin hikayenize e, baktığımda Armağan Çağlayan'ın e, YouTube programında seslendirmişsin. Diyorsun ki e, işte e, bu aranızdaki yaş farkına istinaden e, Yağmur Bey'in e, senden dokuz yaş küçük olmasına istinaden diyorsun ki ya evlenecek halim yok ya e, iki gün gönül eğlendireceğim dedim ama sonra işte on iki yıl sanıyorum boyunca süren bir evliliğe imza atmış olduk diye böyle e, tebessümle e, anlatıyorsun.
Evet.
Ve işte e, e, Pınar Hanım'ın ikinci evliliğiydi gibi böyle sosyal medya e, referanslarına baktığımda en keskin haliyle şu soruyu soralım. Sen de e, kurtul, ben de soru gelsin.
Gel.
<laughs> Pınar Altuğ hiç istenmeyen gelin oldu mu?
Ee, ben sana bir tek şey söyleyeyim. Biz ilk beraber olduğumuzda benim kayınvalidem çok özel bir kadındır. Çok farklıdır. Ee, işte biz Yağmur'la böyle gidiyoruz, geliyoruz, işte haşır neşir haldeyiz. Bir gün <laughs> Yağmur'a diyor ki, Yağmur odada uyurken kapıyı açıyor. Bir şey soracağım. Sen Pınar Altuğ'yla mı berabersin diyor. Yağmur diyor ki yani <laughs> tek gözüm. Evet dedim diyor. Ha tamam dedi, kapıyı kapattı diyor. Ee, biz de bu arada bir kere tanışmıştık, bir yerde karşılaşmıştık. Sonra artık beraberlik gayet yolunda gidiyor. İşte evlenmeye karar verdik. Kayınvalidem bir sosyal ortama giriyor ve çok yakından tanıyabileceğin bir isim. Bizim camiamızdan biriyle tesadüfen aynı masaya düşüyor. Ve e, kadın dönüp kayınvalideme ya diyor bu kadar yaş farkına karşı gelmiyor musunuz? Yani bu sizi rahatsız etmiyor mu? Kayınvalidem de ona şöyle bir cevap veriyor. Sanırım sizin çocuğunuz yok. Çünkü eğer bir çocuğunuz olsaydı evladınızın gözünde bu kadar mutluluk ışıltıları uyandıran birinin sizin için ne kadar kıymetli olacağını anlardınız diyor. Masada herkes buz kesiyor ve konu kapanıyor. Bu benim kayınvalidemin bana verdiği en kıymetli hediyelerden bir tanesidir. Aramızda hiç bir gün bile bu yaş muhabbeti olmadı. Hiç böyle bir şey konuşmadık. Ee, dalgasını çok geçeriz, çok eğleniriz. Ama hiç hiç böyle bir şey gelmedi oradan bana. Benim ailemden de gelmedi. İki tarafta bizim yaşımızla hiç ilgilenmiyor.